Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, çok şükür elhamdülillah. Bugün sizlerle çok değişik bir şeyle geldim size. Bizim e, oraların e, söylemesine göre, yani anneannem, annemler, e, Erzurumların dilince gugul, yani lokum yapacağım sizlerle. Lokum derken tatlı bir şey değil. Tabii ki her yörenin kendine ait hamur işi vardır. Yani anlayacağınız değişik ve e, masrafsız bir şeyle geldim. E, denerseniz çok memnun olurum. Çok da memnun kalacağınızdan eminim. Tarifime geçmeden önce abone olup videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın lütfen. Takipte kalın. Çok teşekkür ediyorum. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Evet, çok değişik bir şeyle geldim demiştim. Arkadaşlar bu yağın, tereyağının tortusu. Yani tereyağını eritmeden önce kullandığımız, hani pilavların içinde kullandığınız e, içinde karabiber gibi küçük küçük e, tanecikler oluyor ya, yanıyor ya. İşte bu o. Ben tereyağını eritip kullandığım için tortunu böyle, e, tabii bu yağ da var içinde, tereyağı da var içinde. Çünkü tamamen süzdüremiyorum haliyle. Tortuyla yağ da karışık oluyor, kalıyor böyle. Bununla yapacağım şimdi. Tavsiye ederim, çok güzel oluyor. Bir tane e, kaynar, sıcak, el yakacak suyumu içine alıp bir tane de sütüm, süt de çok sıcak, birer bardak. Klasik su bardağı bunlar. iki yüz miligramlık tereyağım var. Bir bardak. Öncelikle bunu bir şöyle eritmek istiyorum. Evet, şöyle kabıma hemen alıyorum. İnanın bana o kadar lezzetli oluyor ki eminim çok beğeneceksiniz. Bir tane yağımı döküyorum. Böyle bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eridi. Zaten şimdi elimle de bunu karıştıracağım. Geçecek birbirine. Burada dört bardak, dört su bardağı unum var. Bir tane kabartma tozum var. Eledim. Bakalım dört su bardağı e, haliyle unun e, markasına göre değişebiliyor. Farklılık gösterebiliyor. O yüzden bakalım dört su bardağı alacak mı? Ben normalde üç su, üç buçuk su bardağı koyuyordum. Bu sefer bakalım unumu değiştirdim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hemen tuzumu da şöyle unumun içine ilave ettikten sonra Bismillah deyip başlamak istiyorum. Bir tane kabartma tozunu da koydum içine, eledim güzelce.
Galiba az gelecek. İşte bu. Ona göre tabii ki ekleme yapabilirsiniz. Çok fark ediyormuş demek ki. Un ne kadar fark ediyor arkadaşlar? Birebir yaşadık ve gördük hep birlikte. Bunu benim anneannem yapardı. Çok lezzetli olurdu. Tandırda yapardı. Harika olurdu. Ee, hep sorardım anneme. Annem de yapardı gerçi de. Ee, ben de yapmak istiyorum anne. Nasıl yapacağım falan. Bir iki yaptım. Çok güzel oldu. Tamam dedim. Ben bunu güzel olduğu için tarifini verebilirim dedim arkadaşlara. Hemen un ilave edeceğim. dört su bardağı koymuştum. Yağlı, yumuşak, güzel bir hamur edeceğiz. Aslında bunlarda böyle şeylerde un ölçüsü vermek pek doğru olmuyor. Evet, şöyle yavaş yavaş, şimdi şu anda çok güzel bir hamur oldu. Ama kontrollü bir şekilde unumu eklemeye başladım. beş su bardağı, birazcık da şöyle şu kadarcık da fazla un kullandım. beş su bardağı sayılabilir. Hemen şöyle hiç bekletmiyorum. Hiç dinlendirmiyorum. Çok kolay bir tarif. Şöyle masamın üstüne alıp altını da unlamayacağım. Bu şekilde elimizle çok bastırmıyoruz. Hafif kalın oluyor. Bunun görüntüsü böyle olacak. Yüzü biraz çirkin olabilir. Aldanmayın yüzüne. Tadına bakın siz. Tadı mükemmel oluyor. Sabah kahvaltıda peynirle, domatesle o kadar güzel gidiyor ki. Evet, bir tepsim bitti. Daha var hamurum. Bunu da diğer tepsiye yapacağım. Hemen bunu yumurtasını sürüp fırına vermek istiyorum. Bakalım çıktıktan sonra ne olacak? Şimdi iki yumurta kırdım buna. İki yumurtanın sadece sarısını kırdım. Beyazını ayırdım. Başka şeyler için kullanırım onu diye. iki yüz derece ısıtılmış fırına gönderiyorum. Lokumlarım pişti, kızardı. Harika gözükmüyor mu? Süper oldular. Kabardılar mis gibi. Altı, üstü mükemmel oldu. Yumuşacık, pamuk gibi oldular. Yalnız çok sıcak, şu an dokunamıyorum ama bir tanesini e, <laughs> iç dokusunu göstermek istiyorum da çok sıcak şu an. Neyse şöyle hemen şöyle keseyim. Oh. Mis gibi oldular arkadaşlar. Yok böyle bir şey gerçekten. Süper oldular.
Yumuşacık, pamuk gibi oldular. Zaten e, haliyle tereyağı olduğu için bu kadar. Margarinle de olabilir aslında ama bunun özelliği tereyağının tortusu olması. Bu arada ben diğer e, lokumlarımı kızartmadım. Size şöyle göstermek istedim. Kalıp gibi sonradan eğilip büyülmüyor, kalıyor böyle. E, tereyağı olduğu için donuyor hemen. Donduğu zaman da alması, yerine koyması daha kolay oluyor. Bu şekilde de yani e, dolaba koyup e, ertesi günü kızartabilirsiniz. Ya da böylece e, kızarttıktan sonra da buzluğunuza koyun ya da derin dondurucuya koyun. Çıkarın, inanın aynen sanki bugün pişmiş kadar lezzetli ve taze oluyor. E, tereyağı olduğu için hemen eriyor, çok güzel oluyor. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Umarım beğenirsiniz, umarım denersiniz. Denerseniz eminim çok memnun kalacaksınız. Takipte kalın lütfen. Paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.